Bir kadın birden çok evlenirse, öyle ya, kocası ölebilir, çeşitli sebeplerle boşanabilir, başka bir beyle evlenebilir. Birden çok dünyada evlenmiş olan hanımlar ahirette bütün evlendiği kocaları cennete giderse, kadın da cennete giderse bunlardan hangisinin hanımı olacak? Bunu Ümmü Seleme annemiz peygamberimize sormuş. Çünkü kendisi de öyle. Ebu Seleme'nin hanımıydı. Uhud'da şehit oldu Ebu Seleme. Yani Uhud Harbi'nde aldığı yaralardan 4 ay sonra şehit oldu. Ebu Seleme'den sonra Resulullah Efendimiz de evlendi Ümmü Seleme. Bir kadın birden çok evlenirse kimin hanımı olacak cennette ya Resulallah dedi. Peygamberimiz de buyurdu ki Allah kadını muhayyer bırakacak, serbest bırakacak. Dünyada ahlakça, merhamet ve iyilik yönünden takva olarak hangisi iyiyse onun hanımı olacak dedi. Değerli kardeşlerim, Allah cümlemizi cennet halkından eylesin, cehennemden korusun.
أنت حر وراء الصدور.